Posta Teknoloji'den herkese selamlar. Yeni bir videoya daha karşınızdayız. Bugün sizlerle ViewSonic'in 165 Hz yenileme hızı, G-Sync, 1440 piksel çözünürlük ve 1 milisaniye tepki süresi sunan üst düzey oyuncu monitörü Elite XG270QG modelini detaylı bir şekilde inceliyoruz. ViewSonic 2020'de PC oyunları oyuncuları için en çok tercih edilen ve istenen özellikleri bu monitörde iyi bir şekilde yerleştirmiş. Çünkü burada 2560'a 1440 piksel çözünürlüğe sahip 27 inçlik bir panelden bahsediyoruz. 1440 piksel çözünürlük, özellikle bu pikseller 27 inç diagonal olarak sıkıştırıldığında oyunların daha keskin görünmesini sağlayacak kadar yüksek. Buradaki ekran kesinlikle Full HD panellerden çok daha net, onu da belirteyim. Ve çözünürlük en üst seviye oyunların harika görünmesine katkıda bulunuyor. 4K'nın altında bir adım olması çok daha uygun fiyatlı grafik kartlarının bu ekranda oyunları sorunsuz bir şekilde çalıştırabileceği anlamına da geliyor. Bunu da unutmamak gerek. Basitçe söylemek gerekirse 27 inç diagonalde 1440 piksel çözünürlüğe sahip olmak mükemmel görünüyor. 4K oyun ve 4K panellerle ilişkili bazı engelleri, sorunları ortadan kaldırıyor. Aslında Nvidia G-Sync'in de dahil edilmesi bu panelde sorunsuz oyun oynamanıza katkıda bulunuyor. Ekran yırtılması ve gölgelenme belirtisi burada yok. Nvidia'nın teknolojisi hala sadece Nvidia grafik kartlarıyla çalışıyor. Bu da hem Nvidia hem de AMD GPU'larda çalışan FreeSync'in yanında biraz kısıtlayıcı kalabilir. Ama öyle çok aman aman elzem bir detay mı? Bence değil. Tabi bu sizin kişisel tercihinize kalmış bir durum. ViewSonic birçok 144 Hz panelden daha yüksek olan 165 Hz'lik yenileme oranıyla zirveye oynuyor aslında. Şunu da diyebilirsiniz, evet bu değere sahip piyasada pek çok rakibi var ama yine de iyi, onu belirteyim. Şunu da kabul etmeliyim ki gördüğüm en iyi, en yüksek yenileme hızı bu değildi. Kötü demiyorum. Bakın en yüksek bu değildi. Çünkü daha önce 240 Hz'de çalışan birkaç monitörü test etmiştim. Bunların içinde ViewSonic monitörleri de bulunuyor bu arada. Bununla birlikte sadece en sert e-spor oyuncuları böyle bir yenileme hızından faydalanabilir. 240 Hz için konuşuyorum. Çünkü 165 Hz tek oyunculu oyunlar ve e-spor oyuncularının büyük çoğunluğu için hala yeterli bir oran. Ayrıca 240 Hz ekranlara kıyasla daha fazla sayıda grafik kartı için daha erişilebilir bir durum. ViewSonic hızlı yenileme hızını en üst düzey e-spor oyuncuları için bile yeterince düşük olan 1 milisaniyelik tepki süresiyle eşleştiriyor. Tabi bunların altında bir de IPS panel var. Bu da renklerin süper hassas, çok daha canlı görünmesini sağlıyor. Şimdi bir de şu var, pazarın bu alanı IPS ve TN ekranlar arasında bölünüyor. IPS paneller genelde daha iyi renkler sunmasıyla biliniyor. TN ekranlar ise marjinal olarak daha iyi tepki süreleriyle tanınıyor ve bunları sunuyor oyunculara, kullanıcılara. Başka yerlerde ViewSonic bu ekranın DCI P3 renk gamının %98'ini oluşturduğunu iddia ediyor. Bu önemli. Neden diyeceksiniz? Çünkü DCI P3 gamı sinema ve birçok dijital medya için kullanılan değer. HDR için de kullanılıyor ancak bu yani HDR bu ekranda ne yazık ki bulunmuyor. Ayrıca ViewSonic 10 bit renk desteği sunduğunu söylese de bu aslında FRC yani Advanced Frame Rate Control ile güçlendirilmiş 8 bit bir panel. Oyun oynamak için iyi mi? Tabii ki de iyi. Hani bu değiştirilmiş 8 bit panel ile gerçek 10 bit ekran arasındaki farkı anlamanız zor. Ayrıca bu ekrandaki G-Sync'in yalnızca 8 bit renkle çalıştığını da unutmayın. ViewSonic'in sunduğu özellikler cidden etkileyici. Şu anda 1440 piksel çözünürlük ve 165 Hz yenileme hızına sahip. Üstüne G-Sync sunan birçok ekran var piyasada. Ancak 1 milisaniye tepki süresine sahip diğer paneller daha düşük renk doğruluğu ve görüntüleme açıları sunma eğiliminde olan TN teknolojisiyle kullanılıyor ve sunuluyor. Bu yüzden ViewSonic monitörü burada onlardan bir adım daha önde. Şu anda ViewSonic Elite XG270QG IPS bir panelde 165 Hz yenileme hızı, G-Sync, 1440 piksel çözünürlük ve 1 milisaniye yanıt süresinin bir kombinasyonunu sizlere sunuyor, paket halinde veriyor. Bu da ekranı benzersiz kılıyor aslında ve de en azından kağıt üzerinde TN tabanlı rakiplerinin üstünde yer alıyor. Bu kadar genel bilginin konuşmanın ardından biraz da tasarımdan bahsedeyim sizlere. İlk bakışta monitör cidden etkileyici. Hani oldukça ince çerçeveler ve fırçalanmış metal stand ile geliyor. Evet, bazı yerlerde plastik kullanılmış ama görünüm olarak oldukça yenilikçi ve oyuncu odaklı. Aynı zamanda masanızda çok fazla yer kaplamıyor ve de bence şahsi görüşüm olarak oldukça ince ve şık duruyor masada. Monitör stand ile toplamda 7.7 kilogram ağırlığında ve 265 milim derinliğinde, yani masada çok fazla yer kaplamıyor dediğim gibi. Bu ekran sınıfı için tamamen normal olan 120 milimlik iyi bir yükseklik ayarı sunuyor, ayarlayabiliyorsunuz. Her iki yöne yani sola veya sağa 90 derece pivot döndürebiliyorsunuz. 25 derece ileri ve geri eğebiliyorsunuz. Ayrıca 100 milim VESA montajını da destekliyor. Yani bu anlamda size oldukça farklı opsiyonlar sunuluyor kullanılabilirlik adına. Bu ekran ayrıca bazı rakiplerde bulunmayan birkaç oyun dostu özellik de sunuyor sizlere. Örneğin kulaklık kancası var ve panelin altında fare ve klavye kablolarını yerinde tutmak için birkaç uzatılabilir kanca da bulunuyor. Masaüstünüzü düzenli tutmak için oldukça kullanışlılar. Kanatları yani görüş korumalıkları da var. Onları ister takabilirsiniz, isterseniz de takmayabilirsiniz. Sola ve sağa vidalanabiliyor. Bunlar size önemli oyunlarda gizlilik sağlayabilir. Soldan veya sağdan biri ekranınıza bakmasını istemiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Buna ek olarak panelin altında bir sıra aydınlatma ve arkadaki standın etrafında bir ışık halkası şeklinde RGB ledler yer alıyor. Bu ışıklar mavi mat bir arka plan ve Gökkuşağı da dahil olmak üzere çeşitli renklerde statik veya nabız gibi halkaları gösterecek şekilde programlanabiliyor. Bunu istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Bu sayede kendinize en uygun oyun atmosferini yaratabilirsiniz. Bu arada RGB'leri cidden güçlü. Şu anda görüyorsunuzdur yine. Ortamı aydınlatabiliyor en azından olduğu yeri. ViewSonic RGB Alliance'ın bir parçası olduğu için RGB şeritlerini 3 farklı denetleyici programından birine senkronize edebilirsiniz. Bunlar ne derseniz Cooler Master'ın Master Plus Plus yani PC kasası aydınlatması için programı, Razer Chroma işte fareler, klavyeler ve kulaklıklar için yine bir program veya Thermaltake'in RGB Plus'ı, bu da PC kasaları ve aksesuarları için bir diğer program. Bağlantı kısmına gelirsek biraz karışık. Ekran bağlantıları DisplayPort ve HDMI tarafından sağlanıyor. Ancak ikincisi HDMI 1.4'ü kullanıyor. Bu nedenle yalnızca 60 Hz'lik en yüksek yenileme hızında çalışabiliyor. Bu ekrandan en iyi şekilde yararlanmak için DisplayPort'u kullanmanız gerekiyor. Panelin arkasında bunlara ek olarak 3 adet USB 3.1 bağlantı noktası var. Ancak bu bağlantı noktaları makinenin yan tarafında olsaymış daha yararlı, daha kullanışlı olabilirmiş. Çünkü erişilmesi bazen güç olabiliyor. USB-C ise bu monitörde ne yazık ki bulunmuyor. Hoparlör var mı derseniz 2 adet 2 Watt hoparlör var ama ses çok iyi değil. Zaten bir monitörden de çok iyi bir ses beklememek lazım. Bunu da belirteyim. Bazen sesler çok tiz olabiliyor. Yoklukta sizi idare edebilir mi? Evet, idare edebilir ama hepsi bu kadar. Yani oyun oynarken size pek yardımcı olacağını düşünmüyorum. Belki film izlerken size yardımcı olabilir. Gelelim görüntü kalitesine. ViewSonic'in bu paneli cidden parlak ve keskin görüntüler sunuyor. Ancak derinlik söz konusu olduğunda biraz eksiklikleri var ama çok öldürücü mü? Hayır değil. Fabrika ayarlarında parlaklık iyi ama siyah seviyesi size biraz yüksek gelebilir. Gerçi onu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Kontrast seviyesi 810'a 1 civarında. Bu rakam kötü değil ama incelik ve renk derinliğinden biraz yoksun olduğu anlamına geliyor. Genel olarak renkler cidden iyi. Ortalama 2.29 delta E oranına sahip. Yani büyük çoğunluğun herhangi bir sapmayı fark edemeyeceği bir noktada diyebiliriz. 6000 Kelvin renk sıcaklığı biraz sıcak ve bu nedenle bazı beyaz tonlar doygun görünebiliyor. Ancak bu sonuç hala iyi doğruluk seviyeleri sunmak için 6500 Kelvin idealine yeterince yakın. Monitörün renk alanı yetenekleri de harika. sRGB renk alanının %99.8'ini ve DCI P3 alanının %96.3'ünü kapsıyor. Birincisi oyun oynamak için mükemmelken ikincisi film ve diğer dijital içerik türleri için ideal demek. Ne oynarsanız oynayın veya izlerseniz izleyin, ViewSonic gerekli tüm tonları size tam kıvamında sunabiliyor. Ekranın parlaklığını yarıya indirmek bu ilk kıyaslama sonuçlarını etkilemiyor. ViewSonic'in Dark Boost özelliğini etkinleştirmenin fark edilebilir bir etkisi de olmadı. Kontrast seviyesi aslında buradaki en büyük sorun. Bu aynı zamanda panelin çok fazla derinliğe sahip olmadığı anlamına da geliyor. Parlak, canlı ve akıcı bir panel var ama derinlik ortalama kalıyor. Bunu belirtmek istiyorum. Bununla birlikte burada oyun oynamak için yeterince kontrast var mı? Tabii ki de var ve parlaklık özellikle e-spor, Ondan sonra birkaç konsol ve aksiyon oyunu gibi daha parlak, daha yüksek renk paletlerine sahip olan oyunlara da katkıda bulunuyor. ViewSonic'in tepki süresi 1 milisaniye ve giriş gecikmesi ortalama 5.32 milisaniye. Bunlar ekranın hızlı ve rekabetçi oyunları kolayca idare edebileceği, üstünden gelebileceği anlamına geliyor. Her zaman gibi ViewSonic sizlere burada birkaç farklı oyun modu da sunuyor. Ancak buradaki seçeneklerin panele çok büyük katkısı yok. Görüntü çıktısında minimum fark yaratıyor, öyle söyleyeyim sizlere. Örneğin Battle Royale ve FPS seçenekleri kontrastı biraz bozabiliyor. MOBA modu da hani bunu yapıyor. Renk doğruluğunu da azaltıyor bu arada MOBA modu. Konsol seçeneği ise renk kalitesini biraz azaltıyor. Normal modda kalmanız aslında sizin için daha iyi olabilir. Evet, sonuca bağlayalım ve bitirelim artık bu monitörü. ViewSonic Elite XG270QG ucuz bir panel değil ancak 144 Hz yenileme hızını veya TN ekranını, panelini tercih ederseniz daha düşük seçenekler de mevcut. Yine ViewSonic'in diğer modellerine bakabilirsiniz. Ancak burada paraya kıyarsanız ve bu parayı verirseniz paranızın karşılığını sonuna kadar alıyorsunuz. Nvidia G-Sync'in 165 Hz'e dahil edilmesi net ve akıcı bir oyun deneyimi sunuyor. Buna ek olarak IPS panelin gelişmiş renk doğruluğu 1 milisaniye tepki süresiyle birleştirilmiş sRGB ve DCI-P3 gamut kapsama alanı seviyeleri de etkileyici. Bu ekranın oyun ve film gibi türleri kolaylıkla işleyebileceği, üstünden gelebileceği anlamına geliyor. Buraya kadar iyi ama bazı olumsuzlukları da var. Düşük kontrast bunların başında geliyor. Hani kontrast değeri oyun oynamayı çok fazla engellemese de rakipleri bu alanda ondan biraz daha iyi. Bağlantı noktası yerleşimi ve seçimi de daha iyi olabilirmiş aslında. Tüm bunlara rağmen ViewSonic yine de ismine yaraşır iyi bir iş çıkartmış. Çözünürlüğü ve G-Sync hızı sayesinde yıllarca yüksek kaliteli, yüksek hızlı oyunlarla başa çıkabiliyor bu monitör. Tepki süresi çoğu rekabetçi senaryo için durumu çok daha iyi hale getiriyor. IPS panelde iyi renkler sunarak gözlerinize bayram ettiriyor. Kısaca şu anda piyasadaki en iyi oyun monitörlerden biri diyebilirim bu model için. Peki diyeceksiniz ki bu monitörün fiyatı ne kadar? ViewSonic'in bu modeline piyasada 6000 TL'ye sahip olabilirsiniz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu kapatmadan önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.